Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Elbistan ilçesinde sahte deterjan ve zeytinyağı operasyonu gerçekleştirdi. Edinilen bilgilere göre Elbistan'a bağlı Güneşli Mahallesi'nde yapılan adli arama sonucu M.Ö. isimli şahsa ait iş yerinde sahte ürünler ele geçirildi. Yapılan aramalarda toplamda 5 ton toz deterjan ve 540 litre sahte zeytinyağı bulundu. İncelemelerde ele geçirilen ürünlerin sahte olduğu belirlenirken iş yeri sahibi hakkında yasal işlem başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığınca yapılan açıklamada halkın huzur ve güvenliğine yönelik çalışmalara azim ve kararlılıkla devam edilmektedir ifadelerine yer verildi.